Tepki videolarımızın arınma gecesine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Türk gecesi. üç maça da yirmi üç seansına koymuşlar. Hemen maç yorumlarına geçmeden önce en çok beğeni alan yorumu okuyalım önce. X Z otuz iki seksen üç yapmış. En-Nesyri'nin hareketleri ne zaman dalga geçseler iki tane tıklatıyor golcümüz, random gülücük atmış.
Allah'ını severim lan seni.
Allah'ını severim kardeşim benim.
Fenerlilerden sana destek geldi. Yorumun için teşekkür ederiz. En
Teşekkürler.
Bu arada bütün maçlar başladı Uğur.
Hadi lan.
Evet.
An itibariyle tüm maçlar başladı arkadaşlar. Bu serimiz de devam ediyor. En çok beğeni alan yorumu diğer videoda okuyacağız yine arkadaşlar. Hollanda deplasmanında olan iki takımımıza da başarılar diliyorum. Fenerbahçe'yi Allah bildiği gibi yapsın diyorum. Galatasaray'ım ne olur üç puan al, ne olur diyorum.
Gerçekten bu akşam çok önemli bir akşam. üç takımımızın da önemli kritik maçı, özellikle de Beşiktaş'la Fener'in muhakkak kazanması gereken maçlar. Galatasaray zaten direkt katılabilmek için oynayacak. Şu an en önemlisi Beşiktaş-Fener maçı bana göre. Çünkü Galatasaray garantiledi bir şekilde playoff'ta olsa. Beşiktaş'ın ilk on beş dakika yirmi dakika gol yemezse bu maçı kazanacağımızı düşünüyorum. Çünkü Twente çok hızlı bir takım, etkili. İlk yirmi dakikada gol bulmazsalar biz bu maçı alırız. Umarım Galatasaray Fener de kazanır bu akşam. Üçlü combo yapıp basar geçeriz.
Arkadaşlar zor maçları seviyoruz. Yani bu maç da çok zor bir maç olacak. Umarım Beşiktaş'ım bugün Twente'yi evine gömecek. Bilbao maçındaki gibi oynarsa Beşiktaş bu Twente'yi mahveder. Galatasaray ve Fenerbahçe'ye de başarılar diliyorum. Onlar da tabii ülkemizin takımı. Onları da destekliyoruz. Hepinize iyi seyirler.
Arkadaşlar öncelikle merhaba, uzun zamandır yoktum.
Aleykümselam.
Reklam arası bitti, geri döndüm sahalara. Bugün bence en zor rakibi olan takım Beşiktaş. Bence yani bana göre. Twente onlar için zorlu bir ekip. İnşallah üç puan alırlar. İnşallah onlar da garantiler. Galatasaray biraz daha rahat oynayacak ama bence rahat oynadığı için Galatasaray bu maçı kaybedebilir. O yüzden asılması gerektiğini düşünüyorum. Fenerbahçe'miz zaten anlatmaya gerek yok. Bugün saplayıp geçeceğine inanıyorum. Değil mi kardeşim?
İnşallah.
İnşallah. Temennimiz o yönde yani. Herkese keyifli seyirler diliyorum. İnşallah güzel bir video olur. Bu arada yorum yapmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Abi bugün kalbim Fenerbahçe'den yana. İnşallah Beşiktaş da kazanır. Galatasaray inşallah kaybeder diyorum. Ajax Hollanda takımı. Çok zorlu bir deplasman. Eskiden olsaydı Ajax'ı derdim her türlü yener Galatasaray. Ama şu an inşallah diyorum yenilirler. Beşiktaş'a da inşallah diyorum iyi bir skorla şuradan galip ayrılırlar da playoff'a kalırlar. Ülke puanı için çok önemli. Fenerbahçe'm de inşallah bugün yeneceğini düşünüyorum. Midtjylland zor bir takım ama yenemeyeceğimizi düşünmüyorum. Kesinlikle yeneceğimizi düşünüyorum. En az iki ya da üç farkla yenmemiz gerektiğini de düşünüyorum. İnşallah da kazanırız. İnşallah Beşiktaş da kazanır. İnşallah Ajax da kazanır. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Arkadaşlar bu arada üç maçı aynı anda takip ediyoruz. Beşiktaş'ımızın maçı burada. Galatasaray'ın maçı burada arkadaşlar. Fenerbahçe'min şanlı, ulu, yüce, hey, heybetli ve kudretli Fenerbahçe'mizin maçı da burada.
Heybetli ve kudretli.
İnşallah puanlar alırız diyorum.
Lan vur! Ne yaptın Dzeko?
Ne yaptın oğlum ya? Önünde kaldı pozisyon ya. Szymański içeri orta açıyor. Defanstan seken top Dzeko'nun önünde kalıyor ve out'a vuruyor Dzeko. Çok farklı bir şekilde out'a vuruyor hem de ya.
Dağlara taşlara vuruyor ya.
Lan çok net pozisyonmuş lan Uğur. Penaltı
Abi
Dağlara taşlara vuruyor
noktasından
direkt önünde ya.
ya.
önüne sekmiş.
Vursana tekte şuna ya.
Şeye vurmuş topu.
Lan Beşiktaş maçına bak, bir tane top düştü ha.
Buna tekte vuramayacaksın da neye vuracaksın ya?
Mourinho ne zaman baksam yedek kulübesinde ne oldu buna?
Ceza yedi abi.
Kaç maç?
Dzeko'nun attı.
Şeyde ligde de mi?
Bu arada Cengiz transferi olmadığı için çok mutluyum. Beşiktaş bir rehabilitasyon merkezi değil. Artık yeter, bıktık. Bu sakat oyuncuları almayın. Ya tutarsa ya tutarsa diye bizi mahvettiniz. Tutmuyor abi, tutmuyor. Almayın. İstemiyoruz.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Benim kendi düşüncem ilk gol Ajax Galatasaray maçından gelecek.
Aha, Osimhen gol atar mı kornerden?
Vur! Lan nereye vurdun be?
Nareye mi? <laughs> Lan nareye vurdun lan.
Lan nereye, nereye vurdun? Osimhen kasap gol atar mı dedin, atıyor da. Dakika on bir köşe vuruşu kullanıyorduk. Kasap dedi ki Osimhen gol atar mı dedi. Kasabı da üzmedi Osimhen. Atıyordu az daha da. Kafayı vurdu, son anda savunmaya çarptı.
Aha.
Tekrar korner.
Bu sefer attı bence ya.
Bu sefer de Sanchez atar.
O, o, Osi yazacak bu sefer ya.
Tövbe de ya. Öf.
Hadi Sanchez. Mertens açtı. Kaleci elinden kaçırdı lan. Vurun lan. Ah ah.
Ne oluyor lan?
Kaleci aldı arkadaşlar.
Oğlum bu yirmi dakikayı bir atlatsaydık var ya, maç bizimle.
Abi sana bir söyleyeyim mi? Geçen ta Fener'in Twente maçına da Aton'un söylediği bir yorum vardı. Adam bu Hollanda takımlarını nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Uyutur uyutur en son gelir bir tane tıkılar. Bunlar böyle takımlardı. Hala bak kulağımda o çınlıyor. Kesin böyle olacak. Ama Samsun çok rahat oynuyorlar ha. Adamlar çok aşırı rahat oynuyor yani bak. Böyle tık tık belli etmeden ufak ufak. Yani böyle hiç acele yok adamlarda, anladın mı?
Abi çok tehlikeli.
İnşallah kırmızı değildir.
Çok tehlikeli.
Çekerse vurur.
Yapma yapma yapma.
Aman aman aman, dışarı vurdu.
Oh.
Dışarı vurdu.
O pozisyona girerse tövbe.
Güzel güzel. Dakika on yedi. Twente soldan etkili geldi. Svensson sert bir müdahale yaptı ama sarı kart gördü. Twente'nin şutu da az farkla dışarı çıkıyor. Eline çarptı, eline çarptı.
Değil mi?
Çabuk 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 çabuk.
Hadi hadi hadi.
Ya oynasana ya!
Lan bıraksana. Onlara verdi.
Lan adamın eline çarptı. Twente nasıl kullanıyor?
Saçmalığa bak ya.
Oh! Abi! Ya Osimhen atsana
Ananı
Ama
şunu ya.
satayım. Atıyorlardı oğlum.
gol yiyorduk lan.
Herkes bir yerde bir, bir pozisyona girdi aynı anda.
Abi Osimhen bunu nasıl atamıyor harbiden ya?
Baba şunu nasıl atamıyorsun ya?
Bomboşsun lan o.
Bunu nasıl atamıyor ya?
Dakika on sekiz. Barış Alper içeriye ortalıyor. Osimhen kafayı vuruyor.
Çok da rahat vurdu ha.
Aynen öyle. Çok da rahat vurdu.
Yere indirdi yani.
Direği yaladı geçti. Beşiktaş'a karşı da Twente etkili geldi.
Hadi.
Şut üstten dışarı gidiyor.
Son.
Fenerbahçe'yi de Ali İhsan anlatsın.
Fred içeriye çevirdi topu.
Birinci dakikamız bu saat, bu saatten sonra maç bizim hadi.
Defans ters vuruş yaptı. Kaleci son anda tutuyor.
Abi ben size hala ilk golün geleceği maçı söylüyorum. Ajax Galatasaray maçı. Ne güzel döndü lan adam.
Gedson sert oynuyor. Gedson çok sert oynuyor ya. Çarp.
Abi aman diyeyim hocam.
Abi adamların teknik kapasitesi çok yüksek ya.
Yapma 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 yapma.
Oh!
Vurdurma of.
Oo!
Aa!
Nasıl girmedi lan o?
Oo!
Oğlum gerizekalı lan, zoru
Sana bir şey diyeyim
Oo!
başardı.
mi? Allah korudu ha.
O top nasıl döndü lan öyle?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Topun topun gidişinden dolayı.
Şut çekti ha.
İşte topun gidişinden dolayı adamın bak adam adam yanlışlıkla vurdu bu arada onu.
Suratına çarptı.
Öyle bir kafa vuramazsın oğlum. Adam nereye vurdu? Bak adam bayıldı, gördün mü topa şuta kafa vurdu diye.
Lan şut çekti zaten. Top bir döndü suratına çarptı. Gol yiyordu.
Oğlum adamların diyorum ya teknik kapasitesi aşırı yüksek. Hepsi bilekleri tık tık bak adama bak. Tıp çekiyor.
Çok atletikler bir de ya. Bak şut çekti ha.
Aa oğlum nasıl dışarı atmış lan onu?
Abi çok Allah korudu var ya.
Oğlum şuna bak.
Vuruyor
Baba baba.
Bomboş lan.
vuruyor.
Kaleci mal
Sana bir şey.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Vuramamış. Top falso olan için vuramamış o.
yanlış vuruyor.
Yere çarptırmazsa direkt tık
Girerdi direkt.
Aynen.
bıraksa gol. Kimse yok ki yere çarptırıyorsun sen.
Burnu kanadı ama.
O baksana oğlum adam felç oldu.
Burnuna çarpmış. Dakika yirmi üçte sol taraftan Twente çok etkili geldi. Sert bir orta açtı. Twente'nin suratına çarptı yani. Tam vuramadı. Burnu da kanadı hatta. Bomboş kale. Top yere sert çarpıp yukarı sekti ve out oldu. Allah'tan out oldu.
Allah korudu diyebilir miyiz?
Evet. Yani
Ya
Koşamıyor abi bu.
resmen Allah korudu.
hantal kalma bu kadar ya.
Abi bu
Bu da bir
Hantal
emeklilerle bu iş olmaz
işaret.
kalma bu kadar ya.
ya. Sana bir söyleyeyim, bu emeklilerle biz gol atamayız abi.
Baba yok ya, vallahi yok. Dur dur Osimhen diyorum kasap, Osimhen.
Osimhen!
Osimhen, Osimhen.
Aa!
Ay direği yaladı lan.
Gördün mü?
Şaka mı bu Osimhen ya?
Oğlum korner değil mi bu?
Vallahi yakında babu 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 olacağız Osimhen ya. Şu pozisyonları atmamız lazım ama ya. Osimhen tek başına gidiyordu derken Ajax geliyor. Muslera kurtardı. Al devamını
Tüh be!
Ben ne dedim?
yiyorsun mesela. Devamını
Bak
Tüh be!
yiyorsun.
sana bir şey söyleyeyim mi?
Tüh be!
Ben ne dedim kardeşim? Ben ne dedim? Ben var ya bak kahin gibi adamım. İlk gol bu maçtan olacak dedim. Neden bunu söyledim? Abi Ajax çok tehlikeli bir ekip. Adamlar böyle göstermiyor, çok şeyle oynamıyor ama yani burada en güçlü takım şu an izlediğimiz üç altı takım arasından bence Ajax. Şu pozisyon tartışılır, orayı tam göremedim ama bir tane kontrada direkt golü buluyorlar. Yapacak bir şey yok. Ben umarım bir daha gol yemezler. Tüh be! Üzülmedin mi?
Çok Allah be! Tüh!
Tüh beylerini göstereceğim ben sana. Osimhen kaleciyle karşı karşıya. Şutu yandan dışarı gidiyor. Devamında Ajax golü atıyor arkadaşlar.
Atamayana atarlar.
Aa kaç tane pozisyon kasap ya.
İki tane net pozisyon, hatta üç tane. Adamlar bir sefer geldi tıklattı. İşte Avrupalı futbolcuların da bu şeyi var. Avrupa takımları. Bir sefer geliyor tıklatıyor gidiyor. Bitiriciler.
Harbi bitiriciler.
Bizi de bitiriyorlar maçı da. Her türlü şey yap.
Ne oldu oğlum? Ne ara yedik ya?
Ne oldu lan?
Fener gol mü yedi? Tüh be! Lan ne kadar üzüldüm lan, Allah kahretmesin Ali San. Wi-Fi şifresinden Fenerbahçe gol yedi. Tüh be!
<laughs> Vay şifresi.
Ben bunun neyini anlatayım abi ya? Yusuf sıçramamış ki.
Gedson o. Helal lan Gedson.
Çok iyi geldi ha çocuk.
Bravo lan. Bak bak bak. Biz de atıyoruz, moraller yerine geliyor şimdi bak.
Hadi Masu, Masu güzel. Masu güzel orta, Masu.
O ne yaptı lan?
Of!
Allah! Lan at lan onu.
Midtjylland kornerden kafa golü buluyor.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Durum bir sıfır.
İçeri ha. Gördün mü?
Masuaku'dan beklenmedik bir depar, beklenmedik bir çalım. Harika da geldi. İçeri çevirse gol olabilirdi ama şut denedi, yan ağlarda kaldı. Dakika yirmi dokuz. Vallahi çok iyi geldi. Gedson'un koşusu çok iyiydi.
Abi ben Mourinho'yu anlamıyorum ya. Ya yemin ederim anlamıyorum ya. Sen kendi evinde gidip nasıl bir puana yatıyorsun ya? Al bir puana yatarsan böyle Seni işte.
Vur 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 Allah'ını sevdiğimin adamı.
Abi bu Galatasaray nasıl kafa vuruyor ya?
Vur girsin artık ya.
Offside'miş zaten de.
Ya offside offside a, a, bulduğunu atamıyorsun. Bir tane yiyorsun kalıyorsun böyle işte. Offside mi offside? Sok şunu offside olsun. Maçın başın
Oğlum bu Szymański rezalet ya. Bu artık bu adam izlemek istiyor. Bu ne oğlum bu takım ya? Şuma dedim ki maçın ikinci dakikası lan ne kadar istekli, çok iyi dedim falan adama. Adam on pozisyon geldi ayağına, hiçbirini ayağına tutamıyor ya.
Maçın başında iki tane net pozisyonu atamadık. Adamlar bir tane geldi attı. Şimdi yine geliyoruz. Serbest vuruşta Abdülkerim vuruyor kafayı yandan avuta ama pozisyon da offside'da. Dakika otuz altı.
Atın!
Ooo En-Nesyri!
Yes be! Yes!
En-Nesyri!
Bravo, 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 bravo.
En-Nesyri! En-Nesyri! En-Nesyri gibi bakıyorum.
Oğlum atamasaydı var ya, artık bak atamasa tansiyonum yerlere düşecekti o topu da.
En-Nesyri gibi bakıyorum.
Güzel, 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 güzel.
Yemin ederim var ya, Dzeko ananın aksu gibi helal olsun sana ya. Sana helal olsun ya. Tüh be, Galatasaray'da yeniliyor.
Babo, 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 sen yok.
Tüh.
Onu satayım.
Abi En-Nesyri ne güzel gol atmış ya.
Çok iyi gol lan bu arada.
Akan oyunda En-Nesyri Avrupa'da gol atıyor. Fred pası Dzeko'ya attı.
Belki kaçtı atamaz.
Dzeko arkaya kaçtı. Defansta iki iki yakaladılar. Ara pasıyla En-Nesyri'nin önünde kaldı. Kaleci açıldı. En-Nesyri mükemmel şekilde kalecinin üstünden aşırtarak golü atıyor. Durum bir bir, dakika otuz sekiz. Yeneceğiz abi bunları, yeneceğiz.
Tık. Rashica tık.
Gol.
Oh lan.
Ay! Lan Immobile.
Uduokhai mı? Immobile mi?
Atsan şaşardım zaten.
Dakika kırk üçte Beşiktaş korner vuruşu kullandı. Immobile kafa vuruşu sonucu az farkla out'a gitti.
Tüm maçlarda ilk yarı bitti arkadaşlar. İkinci yarıda görüşürüz.
Gol Dzeko!
Vallahi attı Fener.
Fener attı.
Vallahi attı, vallahi attı, vallahi attı, vallahi attı.
Yok ben çakamam kardeşim.
Kardeşim ben bana mı çarpıyor?
Aha, Immobile çıktı.
Oo, Semih kılıç saplar.
Immobile çıktı.
İkinci yarı bomba gibi başladık.
Hemen su.
Mükemmel başladık. Çok iyi oynuyoruz. Sesim, boğazım çok ağrıyor. İçeriye açılan ortada Dzeko çok mükemmel bir şekilde bir daha vurdu.
Offside çıkıyor baba ya. <laughs> Gördün mü?
İçeriye açılan, içeriye açılan pozisyonda mükemmel orta, yerden pas attı.
O surat ifadesini gördünüz mü? Felç oldu konuşamam.
Dzeko abi. <laughs> Dzeko çok iyi vurdu.
Felç oldu.
iki bir oldu.
Abla sen ne anlatıyorsun be abla?
Arkadaşlar ikinci yarılar başladı. Daha ben yerime oturamadan Fenerbahçe golü buluyor. iki bir öne geçiyor. Galatasaray ilk yarıda kötü oynamadı ama istenilen performansı veremedi.
Semih.
Lütfen Yunus kendine gel. Kasap Beşiktaş buyur.
Beşiktaş Immobile çıktı. Semih kılıç saplarım girdi. Biz bu maçı alacağız bak. Ben maçın başından belli diyordum. İlk yirmi dakikayı atlattık mı bu maç bizim diyordum. İkinci yarı daha rahat, daha güzel kontra ataklarla Beşiktaş saplayacak. Bu kadar basit. Umarım Galatasaray da yener, Fener de yener. Fener de iki bir öne geçti. Tebrikler. Hepiniz seviliyorsunuz. Saplamış ki, geçirmiş ki.
İnşallah, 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 inşallah saplayacağız arkadaşlar. İlk yarı çok kötü oynamadık.
Yunus görmüyor.
Ortada bir oyun geçti.
Tamam.
Ama çok çabuk hızlanıyorlar. Ama dikkat etmemiz lazım. Ve ne olursa olsun bir puan bize yetmiyor. Bu maçı kazanmamız lazım. Hadi Beşiktaş'ım, göster gücünü.
Fener golle başladı ikinci yarıya. Şanlı Fenerbahçe. Gerekeni yaptı. Galatasaray'da bir gol daha yer. Büyük ihtimalle öyle gözüküyor değil mi kardeşim?
İnşallah.
İnşallah diyelim. Beşiktaş'ın işi zor. En zor maç. İlk başta söylediğim gibi Beşiktaş'ın ama umarım o da kazanır. Şimdiden herkese keyifli seyirler diliyorum. Ananı satayım.
Aman.
Ananı satayım.
Of.
Oy!
Ananı satayım. Adamlar var ya pozisyonları.
Allahu Ekber. Abi dualardan şu an ayakta duruyoruz.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
O zaman son duamızı ediyor muyuz? <laughs> Allah'ım Beşiktaş yensin.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Amin amin amin.
Twente bu pozisyonları harbi diyorum bir bir harcıyor. Şu an maç üç sıfır falan olabilirdi.
Çok net pozisyon ha bu arada. Bak ya ne güzel çekmiş. Çok kötü de vurmuş. İyi ki de kötü vurmuş.
Bu arada ilk yarıda Twente'nin gol beklentisi bir altmış iki, Beşiktaş'ın gol beklentisi sıfır on sekizdi arkadaşlar. Twente de yine kaçırıyor bu arada net bir pozisyonu. Dakika elli üç oldu.
Son gene aldı taşıyor vallahi.
Ananı satayım. At lan içeri. Ver dışarı.
Aha!
Dışarı ver. Lan dışarı
Semih
Semih ver lan, ver
ver ya.
yapma ver ya.
Rafa Silva'ya ya.
Lan dışarı verse var ya.
Lan aldın döndün, ver Rafa Silva'ya ya.
Immobile yapsa burada linç yerdi Taha Bey'den. Taha Bey burada mısınız?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Dışarı çıkarsa gol daha pozisyon. Yaya doğru. Tıklayacak şöyle.
Lan Rafa bomboştu ya.
Şöyle ayağıyla şöyle yapacak ha. Hiç oynamasına gerek yok. Bak şu hareket var ya tık.
Semih ceza sahasında topla buluştu. Ayağında doladı. Rafa Silva boştu. Topu bıraksa yüzde doksanlık bir gol ihtimali vardı ama ayağında çok çevirince gol olmadı. Harcadık pozisyonu.
Hani geçmişi gösteriyor.
Yapma yapma, verme o açıyı.
Hayır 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 hayır. Allahu Ekber.
Oy Allahu Ekber.
Ay. Oğlum sana sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Harbi Allahu Ekber.
Abi
Vallahi dualarla yaşıyorsunuz ha. Bak size diyor ki adamlar gol atın üst tura çıkın bak. Size bunu söylüyor ama
Oo!
gol mü?
Lan son anda kurtardı burada da.
dakika elli altıda Twente çok etkili geldiler.
Levent bir tane yaptı.
Direkten döndü. Devamında korner oldu. Yani bunları artık bu fırsatları vermememiz lazım.
Yapma! Onu satayım? Oğlum sana bir söyleyeyim mi?
Bir korner daha.
Adamlar var ya leblebi gibi geliyor.
Yani ne kadar daha dayanabilir Beşiktaş bilmiyorum.
Leblebi.
Osimhen atacaksın şunları Osimhen ya. Birebirsin ya.
Ne oluyor oğlum? O kartla onlar ya. Niye öyle hareketler yapıyorlar?
O sırada da Kaan Ayhan Ajax'ın kalecisini önde buldu. Kaleye vurdu. Son anda kornere çeldi Ajax.
Ah gole bak. Gole bak gole. Gole bak.
Onu...
Ya yediğimiz gole bak ya. Bak devamında yine gol yiyoruz ya.
Vallahi var ya. Gene aynı adam mı lan?
Oğlum
Size gol atan velet ya.
Bize atan
sana bir şey söyleyeyim mi? Adam nereye vurdu lan topu gördün mü?
Osimhen ilk yarıda şöyle vuramadı işte.
aynı yerde aynı.
Atamazsan yersin Galatasaray.
Hadi lan gol lan kornerden.
Oyuna girmiş en son sana
Vur!
Hadi lan.
El Musrati vur!
Ha!
Aa, nasıl girmedi?
Adam nasıl o ayak girdi oraya ya? Lan ayağını son anda nasıl soktun lan sen?
Lan son anda çarpmış ya.
Al-Musrati var ya yine Trabzon'a attığı gibi atıyordu az kalsın.
Of. Lan keşke gireydi ya. Arkadaşlar dakika altmış. Vur!
Buna ne oldu dayı sen?
Oh!
Oy!
Oğlum bu nedir ya?
Dakika altmış iki, ikidir kornerden çok etkili geliyoruz ama sonuç bulamıyoruz.
Ha buna ne oldu?
El Musrati'nin pozisyonu çok netti. Savunmadan sekti. İkinci korneri kullandık. Top havalandı, kalecide kaldı.
Ananı satayım. Ananı satayım.
La vurduğu yere bak ya.
Bak Galatasaray'ın.
Batshuayi kaçırdı.
Ya vurduğu yere bak, kafayı yersin ya. İkinci yarıda oyuna giriyorsun, şu topu atamıyorsun ya. Dakika altmış altı, Sara ceza sahası dışından vurdu. Kaleci sektirdi. Batshuayi bomboş pozisyonda out'a vuruyor arkadaşlar. Zamanında kanat parasına, bu arada kanat dediğim tavuk kanat, böyle şeyden tavukçudan gidip tavuk kanat parasına Kerem Aktürkoğlu'nu satan Galatasaray'ın Yunus Akgün sakatlandıktan sonra oyuna aldığı oyuncu Jelert oluyor. Yani yapacak bir şey yok.
Fenerbahçe maçı çok tırt geçiyor. Fenerbahçe tamamıyla yaslanmış durumda. Midtjylland çok baskılı geliyorlar. iki bir öndeyiz ama kazanabileceğimiz biraz zor bir maç. Değişiklikler de yapamıyoruz. O yüzden rotasyon kadromuz da yok. Şu an skoru sadece elde tutmaya çalışıyoruz. Galatasaray maçı zaten facia. iki sıfır Ajax'a yeniliyorlar. Ajax o kadar ağam şahım bir futbol oynamıyor. Galatasaray kendine yakışır futbol oynamıyor. Twente Beşiktaş üzerinde çok baskı kuruyor. Beşiktaş atak yapmaya çalışıyor ama atak yapamıyorlar. Twente biraz baskılı oynuyor. İleriye bile çıkamıyor Beşiktaş. İnşallah Beşiktaş bir tane gol atar da kazanır diyorum. Çünkü şu an beraberlik onlara yaramıyor.
Oğlum bu otuz numara neymiş be dayı? Yemin ederim bu çocuk var ya, Mario ile falan olacak iş değil abi ya. Mario ne alaka ya? Abi Beşiktaş beraberlikte sanki garantiliyormuş gibi oynuyor. Ben onu çözemedim tam olarak. Bir tane yiyeceksiniz, o moral bozukluğuyla bir tane daha yiyeceksiniz üstüne.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
İnşallah bir şey olmaz da.
Hata üstüne hata, hata üstüne.
Al.
Al.
Al. O kadar gelirse al.
Söyle kaç saniye geçti üstünden söylediğimi?
Gerizekalı Svensson.
Yaslanana yaslarlar diyoruz. Twente dakika yetmiş altıda bir sıfır öne geçiyor.
Bize bir
Bari yaslandın.
Abi Beşiktaş gram zaten hak etmiyordu ki bu maçı.
Gelen topları kurt çıkarmaya bak.
Hak etmiyorsan kazanamazsın.
Bu maçı hiçbir şekilde hak etmedi bence.
Adamlar oynadı. Deli gibi top oynuyordu. Baştan sona Twente hak ediyordu. Şu dakikaya kadar Twente'nin hakkıydı zaten.
Abi.
Beraberlik gibi oynasa adam bari top saklar geride.
Hayır abi, demek istediğim siz beraberlikte garanti çıkıyorsanız bu oyununuzu anlarım. Hani biraz yaslanıyorsun adam, hani çıkamıyorsunuz, garanti değilsiniz ama hiç Beşiktaş. Mesela Joao Mario ne alaka şu an aldığı? Mario ne yaptı ki oyuna?
Yani şu maç kime yazar biliyor musun?
Ya saçma sapan oyuncu değiştirdi zaten ya.
Solskjaer'e yazar. Yaptığı değişiklikler, oynattığı oyun. Sen Atletik Bilbao'ya geliyorsun, dört bir yeniyorsun. Gelip de Twente denen takıma şu futbolla kendine yakışır bir futbolu sergilemiyorsun abi.
Bunu kim bildirim açtı?
Tamam.
Ta. Ta. Açtı bildirimi, önümüze düştü gol olmadan ya. Nasıl bildirim? Önceden gördüm bildirimi, gol yemişiz ya.
Fener de yedi.
Aşkına. Yediğimiz gole bak.
Fenerbahçe gol yiyor arkadaşlar. iki iki oluyor maç. Galatasaray'ın Allah cezasını vermiş zaten.
Orta.
At lan. At lan.
seksen dörde kadar atarsanız dedi.
Beşiktaş'ta çok tehlikeli bir yerden serbest vuruş
Şuradan atamaz mısın?
Oy!
kullanıyor.
Kaleci ne çıkardı lan öyle?
Demeye kalmadan
Lan Masuaku. Ulan nasıl çıkardın lan? Lan şunu atsak var ya. Bunun üstüne vurmuş ya.
dakika seksen dört Beşiktaş çok tehlikeli bir yerden serbest vuruş kullandı. Masuaku direkt kaleye vurdu. Kaleci son anda köşe vuruşu.
Hadi lan. Bana bir şey söyleyeyim bak, bu Beşiktaş değişik bir yapının içine girmiş.
Çok çok iyi bugün ya.
Beşiktaş'ı düzeltene kadar, ruh getirene kadar gerekirse Serdar Adalı da gitsin. Bir daha gitsin. Yok abi yok. Bak Mustafa'yı almış, daha Mustafa'yı görenler oldu mu?
Ya ben şeye kızıyorum. Bu tutarsızlığa kızıyorum. Bir maçta çıkıyor on numara top oynuyor. Bir maçta geliyor şu oynadı oyuna bak ya. Bu nasıl bir tutarsızlık ya? Ya ne değişti ama hayatınızda ne değişti ya?
Ya var ya bak, ben sabah Saat altıda işe gitmişim. Geldim buraya. Yarın sabah gene altıda gideceğim. Yani şu izlettiğiniz futbola yazıklar olsun.
Hazır böyle maç sonu yorumu yapıyorken arkadaşlar buradan Galatasaray yönetimine sesleniyorum. Takımda kanat yok. Sen gidiyorsun on milyon bilmem neye Morata almaya çalışıyorsun ya. Ya senin Morata ile ne işin var? Icardi var, Osimhen var, Batshuayi var. Bunların maaşları vesaire cart curt geçtim. Takımda kanat yok ya. Yunus sakatlandı, yerine on milyon verip aldığın sağ bek Jelert giriyor ya. Şu oynadığın topa bak ya. Yedeklerden bak kim giriyor ya? Efe Akman giriyor ya. Takımda oyuncu yok ya. Transfer lazım deyince taraftar taraftar da gidip oyunculara haksızlık yapmayın diyor. Babacım oyunculara haksızlık yapmak değil. Görüyorsun aa gebermiş takım, ölmüş yani, transfer oyuncu yok. Konuşamıyorum. Allah belanızı vermesin sizin ya.
Abi bu Türk takımları bak, bizim bu Türk takımlarımız her zaman böyle. Her şeye hefesimizi, her şeyimizi kursağımızda bırakıyorlar.
Mesela geçen hafta gittin Atletik Club'a oynadığın topa bak.
Evet.
Şu an gelip şu Twente'ye oynadığın topa bak. Adamlar doksan dakika tek kale maç yaptı ya senle.
Ne oldu da ne değişti de sen üç yüz altmış derece döndün de o maçta o şekilde güzel oynadın da son iki maçta da bu kadar rezil oynuyorsun.
Son olarak Galatasaray'da diyorum ki bu altı puanlık fark kapandığı zaman transfer yapma, olur mu Galatasaray?
Hak eden taraf Twente'ydi.
Öyle hak etti adamlar.
Helal olsun.
on numara top oynadı vallahi adamlar.
Helal olsun.
Heh, gol atıyoruz biz de. Bravo Galatasaray. Bravo Galatasaray.
Galatasaray'da iki bir oldu.
Erken attın. Erken attın. Bravo Galatasaray. iki bir. Bravo. Tebrik ederim.
K G'cilerin yüzü güldü.
Teşekkürler Galatasaray.
Transfere gerek yok Galatasaray.
Offside.
Uzatmaların dördüncü dakikasında iki bir oluyor arkadaşlar maç.
Ben tek kelime söylüyorum. Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Kim bu Beşiktaş'ta oynamak istemiyorsa kapı açık ya, gidin ya. Beşiktaş'ta oynayacak adam savaşacak ya, savaşacak. Neyi varsa verecek ya. Bu ne ya? Rehabilitasyon merkezi olmuşuz ya. O geliyor sakat adam ya tutarsa tutmuyor işte. Rebic'i tutmadı, N'Koudou'su tutmadı, Ghezzal'ı tutmadı, Chamberlain'i tutmadı. Yani tutmuyor abi, tutmuyor. Olmuyor. Sakat adamları getirip getirip koymayın ya.
Arınma gecesi dedim. Bugün arınma gecesi ne gecesi oldu?
Ya ne arınması ya.
Bizi arındırdılar kasap.
Abi biz arındık işte, eğlendik bittik.
Bizi temizlediler işte.
Evet, bizi temizlediler. Biz
Avrupa Ligi'nden arındırdılar.
Abi ne güzel işte, siz de ziraata yüklenirsiniz.
Biz de dalga geçen Fenerbahçeli arkadaş kendi oyununu çok beğeniyor ama bir şey oynadığı da yok.
Wi-Fi şifresiyle berabere kalıyor.
Midtjylland'da. Midtjylland'dan zor bela iki iki kaldınız.
Aynen, aynen. Yenilen takım siz, bunu mu söylüyorsunuz?
Twente'yi zaten yenemediniz, yenildiniz.
En, en kolay kurayı çektiniz.
Ya ben ona bir şey mi diyorum? Geçen B F S'sidir. Bir önceki maç ben ne konuştum?
Ya neyse kapat hadi abi.
Arkadaşlar kanala abone olup yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Lütfen şu Beşiktaş'ı özellikle bir değerlendirin yorumlarda. Yönetimi mi, hocası mı? Hoca da değişti. Hoca diyecek bir şey yok. Galatasaray sizce nasıldı? Fener nasıldı? Nerelerde olmalıydık? Bir yorumlarda belirtin. Hepiniz seviyorsunuz. Sağlıcakla kalın.
Komple kadroyu sıfırlamak lazım. Kadroyu sıfırlamadıktan sonra Beşiktaş'tan hiçbir halt olmaz.
Kadronun da.